Minik Güvercin Tuti. Bir varmış, bir yokmuş. Şehirdeki en yüksek çatının kenarında pamuk kadar yumuşak tüyleri olan minicik bir güvercin yaşarmış. Adı ise Tuti bu minik güvercinin. Tuti etrafındaki her şeyi çok merak eder ama her zaman biraz da aceleci davranırmış. Tuti'nin en büyük derdi aceleciliği yüzünden işlerinin hep yarım kalmasıymış. Bir sabah annesi ve babası Tuti'ye en sevdiği yiyecek olan parlak sarı darı tanelerinden getirmişler. Tuti o kadar heyecanlanmış ki taneye ulaşmak için hızla eğilmiş. Tam darıyı kapacakken dengesini kaybedip çatının kenarından yuvarlanmış. Şans eseri hemen havalanmış ama darı tanesi yere düşmüş. Tuti üzüntüyle geri gelmiş. Her zaman böyle oluyor. En sevdiğim darı kayıp gitti. Annesi sevgiyle Tuti'nin başını okşamış. Canım Tutim, aceleci olma. Her işe başlamadan önce sana güç ve bereket verecek sihirli bir cümleyi unuttun. Tuti şaşkınlıkla annesinin yüzüne bakmış. Sihirli bir cümle mi? Ne ki o? O, bütün iyiliklerin, huzurun ve güvenin anahtarıdır. O cümle Bismillahirrahmanirrahim'dir. Tuti zorlanarak tekrar etmeye çalışmış. Bismillah. Çok uzun anne. Annesi sabırla gülümsemiş. Evet, biraz uzun ama anlamı bütün uzunluğundan daha büyük. O demektir ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Müslüman besmele çekmekle kendi adıma veya başka bir varlık adına değil, sadece Allah Teala adına, onun rızasını kazanmak umuduyla ve onun izni çerçevesinde bu işi yapmaya başlıyorum demiş olur. Bu cümleyi söylediğinde Allah'a sığınmış ve ondan yardım istemiş olursun. O zaman işlerin daha sağlam, daha kolay olur. Tuti düşüncelere dalmış.
Ertesi gün anne güvercin Tuti'yi yanına çağırmış. Önlerinde bir sürü minicik, lezzetli buğday tanesi varmış. Bak Tuti demiş. Bu buğdaylar çok lezzetli. Ama biz onları aceleyle ve sessizce yersek çabucak biter. Midemiz de tam doymaz. Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre bir gün Peygamberimiz ashabından altı kişiyle birlikte yemek yiyordu. Derken bir köylü yanlarına geldi ve yemeği iki lokmada yiyip bitirdi. Bunun üzerine Allah Resulü, şayet bu kimse besmele çekmiş olsaydı bu yemek hepimize yetecekti buyurdu. Başka bir defasında yemek yedikleri halde doymadıklarını söyleyen kimselere Resul-i Ekrem, yemeği topluca yiyin ve başlarken Allah'ın adını anın ki bereketli olsun buyurmuştu. Bereket demek azın çoğalması, yemeğimizin bize şifa ve enerji vermesi demektir. Tuti hayretle kanatlarını çırpmış. Yani o sihirli kelime ufacık darı tanesini kocaman mı yapıyor? Evet canım demiş annesi. O taneyi fiziksel olarak büyütmez ama o yemeğin faydasını, tadını ve bize vereceği gücü arttırır. O zaman az yemek de bize yeterli gelir. İsraf etmemiş oluruz ve karnımız huzurla doyar. O gün annesi Tuti'ye uçmayı öğretmek için ilk kez onu tek başına şehrin meydanına gönderiyordu. Tuti çok heyecanlıydı ama içten içe kanatlarının yetmeyeceğinden korkuyordu. Tuti çatının kenarına gelmiş. Aşağısı çok kalabalık ve yüksekti. Tam atlayacakken annesinin sözü aklına gelmiş. Derin bir nefes almış ve biraz heyecanla fısıldamış. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra kanatlarını açıp kendini boşluğa bırakmış. O da ne? Kanatları sanki daha güçlü ve daha sağlammış. Rüzgar ona karşı değil, sanki onu iterek yardım ediyordu. Tuti şehir ışıklarının üzerinden süzülürken neşeyle gülücükler saçmış. Meydana indiğinde kocaman bir insan kalabalığı vardı. Tuti o kalabalığın arasında küçük bir darı tanesi görmüş. Hızla oraya doğru yürümüş. Tam alacakken bir insanın ayağı hızla oraya doğru gelmiş. Tuti geriye çekilmiş ve yine o sihirli cümleyi hatırlamış.
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kendini güvende hissetmiş ve biraz beklemeye karar vermiş. İnsan geçtikten sonra Tuti yavaşça darı tanesinin yanına gitmiş. Tekrar Bismillahirrahmanirrahim demiş ve taneyi usulca gagasının arasına almış. Bu sefer ne düşmüş ne kaybolmuş. Akşam eve döndüğünde annesi onu karşılamış. Hoş geldin canım, başardın. Tuti pırıl pırıl gözlerle annesine bakmış. Anneciğim, artık biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim demek. Ey Allah'ım, sen benim yanımda ol, beni koru, işimi bereketli kıl demekmiş. Uçarken söyledim, kendimi güvende hissettim. Darıyı alırken söyledim, acele etmedim ve düştüğüm yerden kalktım. O günden sonra Tuti yuvadan çıkarken, suyunu içerken, hatta bir tehlike hissettiğinde bile hep o güzel cümleyi söylemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minik güvercin Tuti o manevi anahtarın hayatındaki bütün işleri nasıl güzelleştirdiğini görerek büyümüş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.